Ulan aküyü aldıktan sonra bakalım aşağı mı gidiyor, arabaya mı koyuyor?
Merkez anlaşıldı Zagros. Merkez kırk beş seksen iki.
Arabayı buraya çıkmadan alamazsın.
Evet. Ee, arabanın
Bu şekilde çıkacak, buradan alacak. Bizim zaten takviye yaptığımız aküydü burada, tamam mı? Normalde şey değil, takviye yaptığımız aküydü. Diğer malzemelerimiz de duruyor içinde aynı şekilde. Bu arabalar da sürekli yani çalışıyor. Hani şey değil. Acil hızlı bir şekilde gidip.
Salı günü e, müşterimizin birinden telefon geldi. E, aracımızı çalıştırdık müşteriye gitmek üzere. Sanayinin çıkışına kadar gittik. Daha sonra e, aracı yarın çekilsin diye müşteri bize talepte bulundu. Tekrar arabayı biz geriye getirdik. Arabayı aynı göründüğü şekilde buraya park ettik. Dükkana geçtik. E, akşam üzerine doğru arabayı tekrar çalıştırmaya gelmiştik buraya. Bir iş çıkmıştı. E, arabaya marşına geçtik. Arabada elektrik olmadığını fark ettik. Arabanın kasasında e, bizim takviye amaçlı kullandığımız e, bir akümüz vardı aracın kasasında. Kontak olmadığı suretle arkaya baktığımızda akünün çalındığını gördük. Daha sonradan e, komşumuz Otopehlivan yedek parçacının kamerasına başvurduk. Fakat o gün görüntüleri alamadık. E, monitörü olmadığından dolayı. E, monitörü olmadığından dolayı. Daha sonra hemen yüz elli beşe bildirdik. E, emniyet güçlerimiz geldi. E, olay yerinde incelemeler yaptı. Ertesi günü çarşamba günü saat dört gibi falan biz görüntülere ulaştık.
E, iki tane genç vatandaş geliyor aşağı yönden. Arabanın etrafında dönüyorlar. Bir tanesi keşif yapıyor. E, daha sonra diğeri de olay üç dört dakika içinde hızlı gerçekleşiyor zaten. E, aküyü alıyorlar kasadan ve e, sanayi çıkışına aşağı istikamete doğru kucağında götürüyor. Belli bir süre sonra zaten e, yere bırakıyor, sürükleyerek götürüyor. Şahıslar bulunmuş, evet. Zaten e, emniyet güçleri kim olduğunu kamerayı izleyince hemen şu kişiler dediler yani.